Evet, merhabalar. Yoğun kar yağışından dolayı e, ben birkaç gün Yiğit'lerde kalıyorum. Şimdi Yiğit'in burada ışıklı masası yok. Ona burada bir ışıklı masa yap- yapacağım. E, siz de sormuştunuz bu ışıklı masayı nasıl yapıyorsunuz? Biz de evde yapabilir miyiz diye ben size anlatmıştım ama şimdi bir, bir de canlı olarak göstermek istiyorum. Hadi gelin hep beraber ışıklı masa yapalım. Evet. Işıklı masayı yapmak için ihtiyacınız olan şey, önce böyle şeffaf bir kutuya ihtiyacınız var arkadaşlar. Büyüklüğü tamamen size kalmış, isteğinize bağlı. Ee, yağlı kağıt. Her evde olan şeyler bunlar aslında. Folyo kağıdı ve ışıklarımız. Bant da kullanacağız. Onun için şimdi önce alüminyum folyo ile bunun içini kaplıyoruz. Bunun içini kaplayacağız. Şimdi ben şöyle biraz biraz koparıp burayı kapatacağım. Bakalım. Tabii bu ışıklı masanın piyasada satılanları var. Almak isterseniz alma da alabilirsiniz. Ama bu ev yapımı, el usulü, ev usulü ışıklı masa bence aynı görevi görüyor. Onun için hiç o kadar para verip almaya gerek yok arkadaşlar. Herkesin evinde olan malzemeler zaten. Bir alırsanız fazladan ışık alabilirsiniz belki. Onun haricinde bir şey yok. Evet. Folyo ile kapladık kabımızın şeyimizi, kutumuzun içine. Şimdi ben bunu aslında pilli olanını kullanıyorum ama burada pilli ışıklı ışığımız yok. Onun için e, normal takılandan kullanacağız. Şimdi küçük küçük bantlarla bunu da sabitleyelim. Işığımızı da. Şimdi bu tamam. Kalanını da içine koyacağız. Evet, şöyle. Şimdi bunu bir kenara ayıralım. Evet, sıra kapağa geldi. Şimdi kapağımızın üzerini kaplayacağız. İçten şöyle. Şimdi Bu kadar. Kapladık her tarafını. Üzerini kapatacağız. Evet, ışıklı masamız hazır. Yiğit oynamaya başladı bile. Beğendin mi ışıklı masanı? Artık evde de bir ışıklı masan var.
Mi.
Hı. Oturun beraber yapın hadi babası.
Hadi gel. Gel şuraya gel, bu tarafa gel.
Ben de kolay oturuyorum.
Gel bakalım. Bak şimdi.
Ben de kolay oturuyorum.
Kule mi yapıyorsun?
Hı hı.
Bak böyle küpler yapsana.
Çok güzel oldu.
Bu buraya.
Hı. Şöyle dur. Bak şu şurayı ben şöyle başlangıcı yapayım. Kapat. Hadi bakalım. Bırak bırak, ben sana ayarlayacağım şimdi hepsini. Bak iki tane. Hadi bakalım kapat. Al.